Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mega Kumbarayı açıyoruz. Yine beraber açalım. Yanlışlıkla iki, iki defa dokundum ama neyse. Açılıyor. kırk bir elmas oy. İyi. altı. Ender. Sizinle üç tane daha hesaptan açacağız. Çünkü sizin için yapıyorum bu arada. Bu arada bunları yaparken arkada Genz e, Genze dördüncü sezon dokuzuncu bölümü izliyordum ve ben de ayrıca eğleniyorum ve gizemli gizemli yazdı. Ne çıkacak? Durun ben. Hiç umudum yok. Hem de hiç. Açayım mı? Bastım, gözlerimizi kapatalım hadi. Üç, üçten doğru sarıyorum. üç, iki, bir. Ne çıktı? Gele gele. Oyuncu rozeti mi? Ey, severiz oyuncu. Ha, bunlar çıktı. Hesabımız böyle. Bizim hesap. Hemen şimdi diğer hesaba geçelim. Birazcık konuşalım isterseniz. Ondan sonra tabii ki de maçlar oynayacağız, çıldıracağız, eğleneceğiz. Hemen siz bekleyin, ben diğer hesaba giriyorum. Evet arkadaşlar, ben şu anda bu hesaba girdim. Ama gelmedi. Allah Allah. Bak. Aga bir sıkıntı çıktı. Sıkıntılar işte. Neyse. Ben biraz bir bekleyeceğim. Siz de o zamana kadar bir şeyler yiyip için. Ben birazcık bekleyeceğim. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, biraz bekledim. Hala daha gelmedi. Neyse, direkt ben diğer hesabımıza geçerim. Sıradaki hesabımızı söylemeyeceğim. Yine bilinmeyen hesabımızdayız şu anda. Siz bilinmeyen, siz bilmiyorsunuz tabi. Kim yaptı? P D dikti. Kim ya? Hadi bakalım. Aha. Bu ne? Ne? Sarı değil ismi.
Arkadaşlar bunda da gelmedi, neden? Allah'ım yarabbim, siz biraz bir bekleyin. Ben biraz bir diğer hesaplara bakmaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bunda çıktı. Neden bilmiyorum. Diğer hesaplarda neden çıkmadığını hiç bilmiyorum. Herhalde ondan sonra çık gelecek. kırk bir. Süper Ender direkt. Destansı. Bu hesabımızdan bu kadardı. Dur bir, bir şeylere bakalım hemen. Her zamanki gibi. Hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Belki diğer hesap da gelebilir. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, biraz bekledim. Yok. Allah Allah, neden? Hadi gelin birazcık V S. Bir de V S atalım. Acaba bir ara mı gelecek, anlamadım ki. Oyunu bozdu herhalde. Durun siz bekleyin. Direkt durdurmayacağım artık. En yüksek kademeli karakterim şu anda Larry ile Larvis. Aha dur. Bakın en çok kupa diyorum. Ve Larry ile Larvis. Edgar'ı on seviye yaptık. Neden yaptığımı da bilmiyorum. Çünkü hiper şarjlarını açmak istiyorum artık. Bakın ya koltuğu açtık şu anda. Koltuğun hiper şarjı artık var. Ama daha aksesuarları almayı düşünüyorum şu anda. Hangi aksesuarı alacağım diye. Bir sürü işim var oyunda ve çok zaman harcadım oyunda. Neyse. Hadi gelin. Kimler varmış bir bakalım. Bartek Bujars. Ha, Willow de. Neyse. Görevlere bakalım. Birlikte oynayacağız tabii ki. Aşamalı olur. Oynarız. Hemen başlıyoruz. Ile Larvis'i yirmi beş kademe yapmak istiyorum arkadaşlar. <coughs> Hasta olduğum için de okula gidemedim bugün. Neyse. Aa, bizde Spike var.
Ay yanlış attım. Yanlış. Arkadaş, adamlar neden Brawl Pass almayı seviyor ki ya? Neyse. Ah. Başımın dışında. Agacım hadi ya, ölsenize. Dur, bekle. Agacım ölmüyor. Çok zaman bekliyorum bunu. Hayır, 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 hayır anasını, hay anasını. Kaç, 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 kaç. Hı, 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 hı. Tam ben bugün yirmi dört kademe alacaktım ama beceremedik. Spike hadi bir sık daha, bir, bir kere daha sıksaydın ya. Hay Allah'ım. Dislike at. sekiz eksi. Oha. Tabii ki de yeriz. Başka ne yiyeceğiz ki zaten. Yakında on eksi yiyeceğiz bunda ya. İsterseniz hadi gelin birazcık dostluk savaşında. Bu arada dostluk savaşında hala bakın üçlü hesaplaşma duruyor. Bir de Deniz Avlut hala duruyor. Ben bunu gördüğümde çok şaşırdım. Acaba neden diye hiç sorgulamıyorum. Sorguluyorum. <laughs> Hadi gelin. Kendi haritalarımızda birazcık çıldıralım. Hadi gelin. Kendimden bir tane bot açacağız tabii ki de. Zaten siz EXO ailesini izliyorsanız böyle şeyler görebilirsiniz. Bekleyin, ben bir şey yapacağım. Hadi bakalım. İsmini neden öyle yaptığımı sorgulamayın. Çünkü o benim, ben bir keresinde o benim öyle bir tane hesabım vardı. Ama P U B G Mobile'de tabii ki de sildim çünkü çok sıkıcı oldu ya. Zıpladım. Zıpladım ben.
Abo. Hadi bizim bizim mod yener bence. Daryl versus Penny. Daryl yener. İçine girip vurursa yandı. Evet. Daryl'ın iki tane ultisi var artık. Robotlaşmayalım. Bak sev lazım diyor. Hadi bakalım. Botu biraz çıldırtacağım. Karşıdaki bot.
So awesome.
Bu arada gene birisiyle versus atmamızı istiyorsanız yoruma birisinin ismini yazın ve I D'nizi yazın. O zaman bir ara sizinle versus atabiliriz. Ama sadece bir ara. Aa, bizim bot kazandı. Bizim bot kazandı. Hadi bakalım. Bir tane daha. Acaba. Hadi. Ondan sonra onları ödül avında kapıştıracağız. Onları ödül avında kapıştıracağız. Ama ilk önce haritayı hazırlamam lazım tabii ki de. Aha geçtim ben. Ne? Oğlum Janet kötüymüş. Emz daha iyi evi. Bende böyle bir dislike vardı. Kendim aldım. Bu arada Kerem, bu videoyu izleyeceksen izle. Çünkü artık kulüpten çıktım ve ayrıldım. Artık başka bir bazen kulübe gireceğim. Haberin olsun. Bazen benim için kulüpten birisini atabilir misin? Bazen geleceğim seninle konuşacağım. Tamam mı? Ama sadece bazen. Geleceğim. Bazen geleceğim sadece, haberin olsun Kerem. Buradan da buradan da söylediğim söylediğimi söyledim zaten. Of, dur baba.
Ya yanlış şeyi atıyorum ikide bir ya. Hey Pırşar. Ay anasını, ay anasını. Aa, bizim Zenit orada kaldı. Bizim Zenit orada kaldı ama ya. Yapacak bir şey yok artık. Dur siz bir bekleyin, ben de Lav'ındaki savaş bölümüne başlayacağım. Evet arkadaşlar, başladık, şu anda başlıyoruz. Bonnie versus. Gus. Hadi bakalım kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? bir versus bir başladı şu anda. Ha? Ha, kırdık orayı. Böyle yapabiliyoruz sadece. Ben de bilmiyorum neden. Hadi bakalım. Ne biçim ki? Es ne biçim ki? Ana bak ki. Ne biçim ki? Es ne biçim ki? Ana bak ki baby. Benim araba araba ne bak ki? Biçim ki? Bana hayatta zarar veremez şu anda. Aa, oraya yetişmedi. Anasını. Ultiyi bekleyeceğiz maalesef. Tam videomuzdan da bu kadarlık olsun, tamam mı? Öf. Yapacağım. Diğer yana geçtim. Bonnie bot kötüymüş. Aha. Yere atladı. Anasını bana saldırmaya gelecek. Bana saldırmaya geliyor. Olamaz. Olamaz. Tamam.
Ya. Aa, gaz gaz. Demek ki Bonnie Bot daha iyiymiş. Gaz kötüymüş. Umarım bu videomuzu da beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.